Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel iki tane pratik, rahat bir şekilde yapabileceğiniz süsleme yapacağız. Şöyle şunu göstereyim. Çilek ve krem şantiyle yaptığımız damla çikolatalı şekil verdiğimiz çok güzel bir çilek süsleme meyvemizi yaptık. Diğer de aynı şekilde marshmallow'umuzu kullanarak sıcak çikolatamızı eritip yan kısımlarına da pasta süsü geçerek çok güzel şöyle sunumluk yapabileceğimiz bir atıştırmalık yaptık. Yeni yılda eğer siz de yapacaksınız masa düzenleme gibi şeyleriniz olacaksa arkadaşlar, bunun bir sürü serisini yapıyoruz. Kanalımızda videosu var. Oynatma listesinde ana sayfamızda da rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Çok güzel bir düzenleyici masalar yapacağız. Şöyle sıcak çikolatamı eritmek için şöyle önceden biraz erittim ama tekrar sıcak bir şekilde olsun diye hemen benmari usulü şöyle çikolatamı erittim. İlk olarak marshmallow'dan başlayalım. Sonra çileği hemen size göstereceğim. Şöyle hemen bir yağlı kağıdın üzerine hemen pasta süsümden ekleyeceğim. Çikolatam da tam istediğim şekilde eriyene kadar. Hemen şöyle yağlı bir kağıdın üzerinde yaparsak da daha iyi oluyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde bütün etrafına yayabiliyoruz. Şöyle hemen kenara bırakalım. Şöyle bir çubuk yardımıyla arkadaşlar ben yapacağım. Şöyle uzun uzun çubuklarımızı, bunlar markette satılıyor arkadaşlar. Çöp şiş veya kürdan olarak da deniliyor. Rahat bir şekilde bulup alabilirsiniz. Paket halinde satılıyor. Hemen şöyle alıyorum. Ben onu ikiye kırdım <laughs> tabii ki. Hemen şunu kapatalım. Tam istediğim şekilde eridi. Getiriyorum. Marshmallow'un tam orta kısmına gelecek şekilde yapıyorum. Diğer uç kısmını buradan çıkarmıyorum arkadaşlar. Daha güzel ve düzenli dursun diye. Daha sonra erittiğim çikolatamın içerisine önce taban kısmımı şöyle bir iki kez batırıp çıkarttıktan sonra yan kısımlarına da biraz gelsin diye şöyle hafif yan yaparak marshmallow'un yan kısımlarında da çikolatayı bulamaya çalışıyoruz. Daha sonra fazlalıklarını almak için şöyle kaşıkla biraz yan kısımlarını geçiyorum. Ben damla çikolata kullandım. Çikolata eritmede çok güzel oluyor. Tatlılarda bence en güzeli damla çikolatayı eritin, kullanın. Benden <laughs> size tavsiye arkadaşlar. Şöyle fazla olan kısımları alıyorum. Çünkü bayağı bir çikolataya bulanıyor. Yaptıktan sonra hemen geliyorum. Pasta süsümün üst kısmını önce taban kısmımı güzelce şöyle desenini alıyorum. Daha sonra yan kısımlarına da süslerimi ekliyorum.
Bütün etrafına pasta süsüm geçene kadar hafif hafif vura vura bunu kullanıyorum. Evet, tüm tarafımız şöyle hemen göstereyim. Zaten çikolatamız soğuduktan sonra rahat bir şekilde kalıp şeklinde hemen şöyle göstereyim. Rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde ben şöyle soğuması için dolaba bırakacağım. Bu birinci aşamamız böyle bitmiş oldu. Pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yılbaşında eğer masalarınızı süsleyeceksiniz mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Daha sonra şimdi gelelim çileğimizin süslemesine. Hemen malzemelerimi alayım, devam edelim. Şöyle çileklerim, krem şantisi, herhangi bir krem şanti kullanabiliyoruz arkadaşlar, sorun değil. Biz sadece süslemede damla çikolata kullanacağız. Bunu da hemen rahat bir şekilde yapıyorum. İkiye bölüyorum ama şu üst kısmı şapka yapacağım şekilde olacak şekilde biraz yukarıdan kesiyorum. Hemen şöyle bırakıyorum. Tam ortadan bölmüyoruz arkadaşlar. Biraz daha yukarıdan olacak şekilde eşitliyorum. Hepsini kenara bırakıyorum şapkalarını. Aynı şekilde bunları da öyle kestikten sonra aralarına krem şantisini ekleyip ve hazır bitmiş olacak. Şu kısmını temizleyelim. Hemen getiriyorum krem şantimi. Çileklerimin ara kısmına ekliyorum. Şu kısmı biraz fazla kullanacağım ki aralarına, çünkü göz yapacağız damla çikolatayla. Hemen üzerine baş kısmını ekliyoruz. Damla çikolatalarımla da şöyle göz şeklini veriyoruz. Pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle çocuklar bunları çok seviyor, bayılıyor. <coughs> Üst kısmına da krem şantini şöyle hafif bir şapkamızın ucu olacak şekilde bir küçük top şeklinde bir şey bırakıyoruz. Tabii krem şantiyi <laughs> bırakabilirsem şöyle rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde diğerlerini de yapalım. <coughs> Hızlı bir şekilde yapayım hemen. Kolay, pratik, rahat yapabileceğiniz sunumluklar arkadaşlar. Bence yapın, çok güzel oluyor. Masalarda da bu yaptığımız sunumların hepsi bir araya gelince çok güzel de oluyor. Benden size tavsiye, mutlaka yapın derim. Şu kısmı biraz düzleyeyim. Gözlerini ekleyeceğimiz için güzel görünsün. Son çileğimi de ekledikten sonra tamamlanmış oluyor. Şimdi damla çikolatalarımı da ekliyorum. Şöyle tabii elime de bulaştırmazsam. Çilekler biraz eğri büğrü olduğu için arkadaşlar tam <laughs> kendilerini taban kısmını eşitlemek lazım. Aynı şekilde diğerlerini de ekliyorum. Şapka kısımlarını üst kısmını da bırakalım. Şöyle aynı şekilde illa elimizle alıp yapabileceğimiz bir şey, böyle uzaktan yapamıyoruz. Tek tek. Çok uğraştırıcı değil ama biraz da ayrıntılı isteyen bir sunumluklar <laughs> bence. Hemen şunu da baş şapka kısmını ekleyelim. Videomuzu tamamlayalım. Hemen şöyle kenara alayım. Tabağın içerisine yaptıklarımı da yerleştirelim. Şöyle tek tek. Biraz tabak seçerken biraz yanlış seçtim ben. Düz tabak tercih edin arkadaşlar siz. Çünkü böyle düşebiliyor. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel, rahat bir şekilde <laughs> yapabileceğiniz bir sunumluk. Bu çilek durmuyor yerinde. Hemen diğerini de göstereyim yakından. Böyle rahat bir şekilde arkadaşlar yapıp masalarınızı süsleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.